Hocam selamünaleyküm. Hayırlı tatiller.
Aleykümselam, hayırlı tatiller.
Nasılsın, iyisin hocam?
Elhamdülillah.
Allah iyilikler versin. Hocam hepsini gördüğümüzde hisse soruyoruz ama bir hisseden daha bahsetmiştin sen.
Heh. Sorun, sorun bize. Bildiğimiz kadar cevap veririz.
Şimdi hocam Angen demiştin.
Evet, Angen demiştim. 25'ler, onun 24'ler tabanı demiştim. Artık buralardan.
Bir saldı ama şu anda ufaktan.
Yok, salsa da artık onlar gider. Yani o kağıtlar 100 liralık kağıtlar, öyle boktan kağıtlar 100 liralara götürüp de o kağıtlar oralarda durmasa bir ay içinde olur, 2 ay içinde, 6 ay içinde, 5 ay. Mesela şey ne diyordum ben? Aksa Atrali 4 lirayken 40 bin olur diyordum. 66 oldu. Belki 68 de oldu. Borsa bu. Biraz sabredeceğim. Mesela Ege Seramik kaç paraydı? 3 liraydı. 32 oldu. Ya bu demek. Bu, yani 10 kat demek. Bankadaki paranın en az 100 senede, 90 senede, 100 senede kazanıyor demek. Biraz sabırlı olacağım. Bu kadar basit ya. Yani, Tabii yatırımcı için, oyuncu için kesinlikle ben hiç şey vermem.
Yatırımcı için.